Flexsiseq, kireçlenmeye bağlı diz ve eklem sorunlarınız için üstün Alman teknolojisiyle üretilmiş akıllı jeldir. Flexsiseq akıllı jel, içerdiği nanoteknoloji sayesinde eklemlerin iç kısmına kadar nüfuz eder, aşınmış ve zarar görmüş kıkırdak yüzeylerini kayganlaştırıp sürtünmeyi azaltarak yaşanan sorunların azalmasına ve hareket kabiliyetinin artmasına yardımcı olur. İçerdiği fosfolipid vezikülleri yalnızca eklem bölgesinde etkisini gösterir, yan etki oluşturmaz. Etkinliği klinik olarak kanıtlanmış Flexsiseq akıllı jeli tüm eklemleriniz için kendi kendinize uygulayarak 2 gün gibi kısa bir sürede farkını hissedebilirsiniz. Sorularınız için sağlık danışma hattını 7 gün 24 saat arayabilirsiniz. Eczacınızdan Flexsiseq akıllı jeli isteyin. Kireçlenme ve eklem sorunlarınız hayatınızı kısıtlamasın. Yaşam kalitenizi arttırmak için Flexsiseq akıllı jeli seçin.